Hidayet, tatlılıkla elinden tutup götürme, birlikte gitme demektir ki, burada gerçek terbiye veya eğitimin de usulü ortaya konmaktadır. Hidayet, Kur'an'da kullanılan ıstılahi terim manasıyla iletmek demek değildir. İletmek nötr bir kelimedir. Halbuki hidayet, Kur'an-ı Kerim'de bir iki istisna dışında Saffat Suresi 37-23 müsbet manada kullanılır ve kendisi bizatihi doğruluktur. Nitekim zıttı dalalet olup doğru yoldan sapmayı ifade eder. Hidayet kelimesi ayette he-da fiilinin emri hazır, muhataba emir kipinde ihdi kullanılmıştır. Bu kip küçükten büyüğe dua ve rica ifade eder. Heda fiili hem geçişli hem geçişsiz olarak kullanılır. Bu da hidayetin hem vasıtalı hem vasıtasız olabileceğine işaret eder. Cenab-ı Hak imanı, insanların iradesi ve cehdi karşısında kalplerinde bir ışık olarak yakar. Fakat bu yakmada insanların iradesi ve cehdi adi bir şart olmakla birlikte asla hidayet ve imanın asıl sebebi değildir. Bu gerçeği çok güzel anlatan bir sözde o aramakla bulunmasa da onu bulanlar ancak arayanlardır denmiştir. Hidayette birinci vasıta kitap ve peygamberlerdir. Peygamberlerin olmadığı zamandaysa onların çizgisini hiç sapmadan takip edenlerdir ki bunlar hemen bir sonraki ayette ifade edilecektir.